Görüş alalım. Mehmet Bilal Bircan, Tera Yatırım Ekonomisti, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, tabii e, zorlu bir gün. Öncelikle hemen Türk lirası ile ilgili yorumunuzu merak ediyorum. E, değer kaybı devam edecek mi? Yani daha öncesinde tabii ki şu anda Türk varlıklarının, işte Türk yatırımcısının elinde kalan diyelim, yüksek enflasyon, yüksek kur, yüksek faiz olmuş oldu. Tabii bu Merkez Bankası Başkanı tartışmalarından sonra, atamalarından sonra hani dönüp baktığımızda istediğimiz nokta düşük faiz ama düşük faiz olmadığı gibi şu anda her şeyin yükseldiği bir dönemdeyiz. Tekrar normalleşecek miyiz Mehmet Bey?
Aslına baktığımızda sizin de değindiğiniz gibi mevcut durumda halihazırda yüksek enflasyon yaşanan bir ortam söz konusu ve böyle bir durumda aslında faizleri indirmenin de çok mümkün olmadığını söyleyebiliriz. Ee, diğer taraftan yeni gelen e, Merkez Bankası Başkanı açısından değerlendirirsek eğer, tabii ki özellikle e, son dönemde Merkez Bankası'nın e, sıkı para politikasını eleştiren bir ismin e, Merkez Bankası'nın koltuğuna oturmuş olması tabii ki akıllarda e, yeni dönemde faiz indirimleri gündeme gelecek mi sorularını e, ön plana çıkartmış durumda. Önden yüklemeli erken indirimler söz konusu olur mu soruları gündeme gelirken e, diğer taraftan bu durumda kur tarafını olumsuz etkilemiş durumda. Mevcut durumda baktığımız zaman özellikle dün e, Sayın Kavcıoğlu'nun yaptığı açıklamalar bir nebze piyasaları aslında sakinleştirdi diyebiliriz görece. Tabii ki önümüzdeki süreçte hala da belirsizlikler söz konusu ki bunu dolar T L kurundan e, çok bariz şekilde izleyebiliyoruz. Kavcıoğlu mevcut durumun devam etmesini, e, devam edeceğine yönelik ifadeler kullansa da hala hazırda e, ifade ettiğim gibi Kavcıoğlu'nun daha önce e, paylaşmış olduğu görüşler daha çok sıkı para politikasının karşısında olduğundan piyasaları tedirgin ediyor. Mevcut durumda eğer bu açıdan değerlendirirsek kurda özellikle Kavcıoğlu'ndan sağlam bir adım ve açıklama gelmediği sürece yukarı yönlü hareketlerin devam etme potansiyeli söz konusu ki e, özellikle dün gece saatlerinde Asya açılışında dolar T L'de sekiz kırk e, seviyelerin üzerinde te- test edildiğini takip etmiştik ki bu nitekim baktığımızda yaklaşık yüzde on altılık hatta daha fazla e, oranda T L'nin değer kaybetmesi anlamına geliyordu. Bugün itibariyle özellikle sabah saatlerinde e, Elvan'dan gelen e, açıklamalar bir nebze piyasaları rahatlatsa da halihazırda dolar T L tarafında yedi doksan seviyesinin hemen altında bir fiyatlamanın söz konusu olduğunu takip ediyoruz. İfade ettiğim gibi özellikle yeni dönemde e, Kavcıoğlu'ndan gelecek açıklama ve adımlar bizim için e, artık e, yakından takip edilmeye devam edecek. Eğer mevcut durumun devamını sağlayıcı adım ve açıklamalar gelirse kur tarafında tekrardan aşağı yönlü hareketler söz konusu olabilir. Böyle bir durumda ilk etapta tabii ki yedi altmış seviyesini takip ediyor olacağız. Bu seviyenin altına inmesi yedi elli ve daha aşağı seviyeleri de gündeme getirebilir. Ancak mevcut durumda eğer e, herhangi bir açıklama ve adım gelmezse eğer Mevcut durumun tersine ya da e, özellikle faiz indirimi gibi bir adım gelirse kur tarafında tekrardan yükseliş hareketleri devam edebilir. Böyle bir durumda sekiz seviyelerinin üzeri tekrardan gündeme gelecektir diye düşünüyorum.
Ee, peki yeni dönemde Merkez Bankası'ndan sizler sektör olarak ne bekliyorsunuz? Yani örneğin işte Sayın Ağbal e, piyasayı şaşırtmıştı. iki puanlık bir e, önden yüklemeli diyebileceğimiz bir faiz artışına gitmişti. Bu arada Sayın e, Lagarde'ın da açıklamaları var. Onları da e, haber masamız geçiyor. E, P E P programı uygulanmaya başlamadan bile piyasa koşullarında istikrar izlendi diyor. Esneklik P E P programının en değerli yanı olmaya devam edecek derken mevcut ortamda rahat davranamayız. Aynı zamanda gerekmesi halinde tüm araçlarda ayarlama yapmaya hazır olacağız diye hani piyasa klişelerini sunmaya devam ediyor Merkez Bankası başkanları, değil mi? Yani e, biliyoruz ki bu e, pandemi artmaya devam ederse hem E C B hem F E D elindeki tüm varlıkları daha da fazla kullanmaya razılar. Şimdi bize geçince birazdan Lagarde belki vaktimiz kalırsa konuşuruz. E, Sayın Ağbal'ın tabii ki bu hareketi, bu faiz artışı mı sizce onu görevinden etti? Yeni başkan sizce görev süresini tamamlayabilecek mi? Ve aynı zamanda eğer faiz artışından dolayı Sayın e, Ağbal görevden alındıysa yeni başkanın faiz indirmesi gerekmez mi? Faiz indirirse Türk lirası ne olur diye soruyu iletmek istiyorum size.
Aslında merak edilen en önemli sorulardan bir tanesi Naci Ağbal'ın e, neden e, görevden alındığı. Tabii ki ilk akla gelen soru e, Naci Ağbal kendi döneminde yaklaşık dört yüz elli baz puanlık bir faiz artışına e, gitti. Özellikle geçtiğimiz hafta en son iki yüz baz puanlık bir faiz artışı gerçekleştirmişti. Genel olarak baktığımızda aslında Naci Ağbal'ın e, koltuğa oturduğu andan e, koltuktan alındığı ana kadar geçen süre piyasalar tarafından olumlu karşılandı diyebiliriz. E, özellikle sekiz elli seviyelerinden e, yedi liraların altını test eden bir dolar T L kurunu takip etmiştik Naci Ağbal döneminde. Ancak mevcut durumda baktığımız zaman e, yerine gelen Kavcıoğlu'nun Naci Ağbal'ın söylemlerini ve özellikle sıkı para politikasını devam ettireceğine dair açıklamaları burada dikkat çeken önemli detaylardan bir tanesi. Eğer e, Sayın Kavcıoğlu mevcut duruşu devam ettirecekse eğer Naci Ağbal'ın e, neden görevden alındığı tabii ki muamma haline geliyor ve piyasalardaki aslında belirsizliği artıran bir diğer e, soru işareti olarak gündemde kalmaya devam ediyor. Burada aslında e, bu sorunun cevabını kısa vadede e, almak için veya vermek için e, çok erken olduğunu söyleyebiliriz. Burada aslında sorunun cevabı önümüzdeki süreçte Kavcıoğlu'nun nasıl bir e, politika izleyeceği, nasıl bir duruş sergileyeceği aslında tam olarak cevabı verecek e, ifade bu olsa gerek diye düşünüyorum ben. Özellikle Kavcıoğlu'nun az önce de ifade ettiğim gibi geçmişte yaptığı açıklamalar sıkı para politikası duruşunun karşısında olan açıklamalardı. Bir taraftan böyle bir açıklama gelirken geçmişte e, Kavcıoğlu'ndan bu açıklamalar istinaden faiz indirimi beklenirken ki diğer taraftan zaten eğer Naci Ağbal faiz artışından dolayı alındıysa görevden, Kavcıoğlu'ndan da faiz indirimi beklenmesi tabii ki muhtemel. E, muhtemel e, bu kapsamda değerlendirirsek olayın bir bu tarafı var. Tabii diğer taraftan ifade ettiğim gibi Kavcıoğlu'nun önümüzdeki süreçte e, eğer mevcut durumu devam ettirecekse ve zaten yükselen bir enflasyon trendinin olduğu bir süreçteyiz ve yılın ilk yarısında da aslında enflasyonda artış eğiliminin devam etme potansiyelinin söz konusu olduğunu biliyoruz.
Evet. Hı hı.
Böyle bir durumda faiz tarafında Kavcıoğlu'nun eğer Naci Ağbal'ın politikalarını devam ettirecekse faiz artışlarını da gündeme getirmesi gerekecektir.
Evet.
Ve bu da aslında bizim önümüzdeki süreçte Naci Ağbal'ın e, görevden ne için, hangi maksatla alındığını açıklayacak e, temel cevap olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Bunu önümüzdeki süreçte yaşayarak göreceğiz.
Hı hı. Mehmet Bilal Bircan, Tera Yatırım Ekonomisti, çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza kıymetli katkılarınız için. Siz konuşurken bir yandan da Lagarde konuşuyor diyelim. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz. Aradan